Ve e, bunu kafaya koymuşlar. Biz bu meclisi, bu Gazi Meclisi ki Gazi olmasının sebebi de İstiklal Savaşı'na riyaset etmesidir. İlla bu Öcalan'ın ayağına götüreceğiz. Böyle bir e, ruh hali içindeler. Onun için zaten biz İYİ Parti olarak bunun için en başından beri bu komisyona dahil olmadık. Niye? Çünkü bugün şimdi Cumhuriyet Halk Partisi İmralı'ya gitmeme kararı aldı. Tebrik ediyorum ve takdir ediyorum. Tarihin doğru tarafında durdular. Ama bizim meselemiz şuydu, biz şunu söylemiştik. İYİ Parti bu komisyonda bulunup da hayır oyu verecek ve evet oylarını meşrulaştırmayacak. Çünkü zaten bu komisyon en başından beri bir tezgahtı. Şimdi Fethi Yıldız diyor ki efendim diyor salt çoğunlukla karar alınır. E zaten elli bir kişi komisyon. Zaten A K P, M H P, Hüdapar, Dem otuz kişi yapıyor. otuz kişi zaten bu partiler otuz kişi. Zaten salt çoğunluğu çok rahat buluyor. O zaman diğer siyasi partilerin ne manası ne vasfı var? Bir evet oyu nasıl meşrulaşır? Sözde demokratik bir çerçeve kurmak isterseniz hayır oylarıyla evet'i meşrulaştırırsınız. Bugün C H P'nin verdiği hayır oylarıyla evet oyları meşrulaşacak. Gördünüz mü bir oylama yaptık denilecek ve komisyon tezgahı Türk milletini, Türk devletini İmralı'nın ayağına düşürecek bir maalesef irade beyanını ortaya koyacak. Mesele bu.